Selamünaleyküm internet ve YouTube. Evet, bugünkü Hadi Oynayalım programımıza hoş geldiniz ve bugünkü oynayacağımız ülke Umeyyetler olacak şurada. Ve burada hemen bazı ayarlar yapacağım. Burada ilk ayarım ne olacak? Türk bayrağını ayar yapacağım. Burada olursa bulabilirsem tabii. Burası değil. Evet, bu kırmızı beyaz olacak. Evet, şu anda tipimizi yapalım. Şöyle elbisemiz olarak ne yapalım? Şu olsun. Ve şu şekil hoş. Arka görünüş. Arka görünüşte de ne yapalım? Şöyle gemiler olsun. Evet, tamam. Tamamdır. Görünüş. Ne yapmıştık? Evet. Burada. Ne? Tamamlayalım. Ve oyunumuzu burada açalım. Evet. Görmüş olduğunuz gibi ben şu anda 16 yaşındayım. Adım Sultan Bahir birinci ve benim bu görmüş olduğunuz yeşil yerler benim kendime ait olan ülkeler. <clears throat> Evet, benim bu vezirim, tanıtayım size. Adı Emir Handun'dur. Kendisi 42 yaşında. Bu benim askeriye başında bulunan Şahinayihim. Kendisi çok dürüst birisidir. Emir Abdullah Rahman. Bu da bizim gelir giderle uğraşır. Bu bizim muhtarımız. Daha doğrusu işlerle uğraşan şeyler ajanımızdır. Kendisi 24 yaşında. Vali Süleyman, bu da 36 yaşındadır. Evet, burada ajanımızın ismini söylemedim. Adı da Şamir von Luciena'dır. Evet arkadaşlar, burada şimdi bazı müziğin sesini biraz alacağım.
Şu şekil. Evet. Şu anda evli değilim. Kendime bir eş arıyorum. Bakalım bir eş bulabileceğiz mi? Kendimize daha güzel bir hatun bulalım. Onunla da evlenelim. Bizi seven birisiyle diyelim. Bunların hiçbirisi beni sevmiyor abi ya. Siz beni niçin sevmiyorsunuz? Ama tabi normal. Güzel bir hatun alalım kendimize. Bakalım. Bu çok güzele benziyor. Ama bu da güzel. Tamam. Kendisi usta şey yani teolog. Ondan sonra dürüst, acımasız, çalışkan ve hayır abi bu benim hoşuma gitmedi. <clears throat> Buradan kendimize bir hatun olarak kim olsun, kim olsun, bu neymiş? Stolz, evet. Çalışkan bir kadınmış bu da. Bu neymiş? Evet, iyi, bu çalışkan ve abi %100 bu da. Bu ne? Utangaç. Ya utangaç kadın iyi olur abi. Biz buna davetiye gönderelim. Ve onu göndermeden önce şuradan neydi? Evlenmeyi yapalım. Evet. Vezirimizi kalsın. Askeriyemizi şurada asker eğitimini gönderelim. Bu da para olarak ajanımızı da gönderelim. Ve bakalım din olarak ne var burada?
Şuraya da şu Hristiyan dinini Müslüman dini olarak göndermeye çalışalım. Neymiş? Evet, şu anda 16 yaşındayız. Gençiz. Ve sağlığımız yerinde. İnşallah ilk görevimiz hacca gitmek olacak. Ondan sonra orucumuzu tutmak ve sadakamızı vermektir. Evet, burası da <clears throat> şu anda hac hazırlıklarını başladık ve yakın bir zamanda yola çıkacağız. Evet, bu görmüş olduğunuz gibi benim şu anda oğlum olmadığı için eğer ölürsem benim ülkemi yönetecek kimse olmadığını işaret. Ve şu anda ayaklanmalar olabilir diyor. Bu ayaklanma yapabileceğini söylüyor. Buna biraz para desteği verelim. Şu vezirimize de ona şey yapalım. Yani İslam dininde yazılar yazılması için. Bu neymiş marşalımız? Gelir giderle uğraşan. Buna ne yapalım? Architect, yani mimar. Şeyini verelim. Şef mimar görevini. Bu neymiş? Ajanımız. Ajanımıza da bunu da saray müziği çalması için görevlendirelim. <clears throat> Bu da imamımız. İmamımıza ne verelim? Onu kadı olarak, üst kadı olarak görevlendirelim. Bu ayaklanma yapabileceğini söylüyor. Tamam. Neresiymiş? Şu anda şurası. Şurada ayaklanma yapacağını söylüyor. Aslında biz oraya bu neymiş? Burada kurmuş olduğum şu bölgeleri kaybedebileceğimi söyleniliyor. O da neden? Çünkü benim oğlum olmadığı için. Ve burada da bazı yerlere birleştirebileceğime dair şeyler gerekiyor. Onun için burada 193 altın lazım. O da gerekmiyor şimdi, paramız yok. Ve burada da bir title denilen yani ünvan şeysini alabiliyoruz buranın. Onun için evli olmadığımıza dair işaret şu. Bu da evet, görmüş olduğunuz gibi buradaki her suda şey yapabiliyoruz. Kendime isteyebilirim. Savaş nedeni yapabiliriz. Evet, oyunumuzu açalım.
Evet. Bu neymiş? Yani bu ölürse bunun arkasına gelecek şey dediğim gibi demeden zaten bize karşı savaş açtı. Şu ayaklanma yapabilir dediğimiz kişi. Tamam. Askerlerimizi şu anda 1713 askerimiz var. 1713 askerimizi Kordoba'ya gönderelim. Sultan Bahir görevini yerine getirdi ve evlendi diyor. Ve ikinci görevimizi ne yapalım? Oğlumuzun olmasını isteyelim. Ve Mekke'ye karşı yolculuğumuz da şu anda başladı. Ve regent olarak diyor seçileceğim istedi söyledi. Evet. Şu anda hanımımız da gelmiş bulunuyor. Evet. Şurada birinci ben bunu okuyayım mı? Evet, şu anda büyük bir dalgaya yakalandığımızı söyleniyor burada. Mekke'ye yolculuk yaparken ve gemimizin de çok zarar gördüğünü ve çoğu kişi de gemi parçalandığı için çoğu adaya su şişesinden adaya atıldığını ve yanımızda çok az yemek olduğunu, yani ekmek bulunduğunu söyleniyor. Ne yapacağız burada? Şimdi biz burada kardeşçe, yani hiç kimse haksız olmadan bu ekmeği bölüşmemizi istiyorlar. Burada da gördüğünüz gibi çünkü ben sultan olduğum için yani bu devletin büyük bir miktarı bana ait olduğunu söylüyor. Hayır, sultan da olsak abi biz burada kardeşçe hepimiz ekmeği bölüşelim diye verelim. <clears throat> Ve ekmeği buradaki arta kalan yiyeceğimizi kardeşçe bölüştüğümüz için hepimiz şu anda tabii dıştan bir gelen gemi bizi buluyor ve ekmeği kardeşçe bölüştüğümüz için de hepimiz de hayatta kalıyoruz. Ve böylelikle de Mekke'ye karşı yolculuğumuzu devam ettirebiliriz.
Ve buradaki <clears throat> savaş sizin bütün ilginizi buraya çektiği için bazı askerler fazla burada orucu devam ettiremeyeceklerini ve bu tutamadıkları oruçları da başka bir zamana erteleyip tutacaklarını söylüyor. Evet, öyle olsun. Evet, böylelikle de orucu ertelediğimiz için bizim için de oruç bitmiş oldu. Ve inşallah başka bir zamana, gelecek seneye. Ve gördüğünüz gibi Kalif şu anda bizim sadaka verdiğimizi duyuyor ve bize dua ettiğini söylüyor. Ben gerçekten çok memnun oldum. Ve böylelikle de bize karşı 15 düşüncesi değişiyor yani. Ve 25'te Piyet kazanıyor. Piyet de yani İslam dininde bizi görmüş oldukları şey. Böyle, umarım ki biz az kaldı varmamıza ve böylelikle de o çöl bizi gerçekten şaşırttı. Onun için belki de bizim aşağımızda olan kişiler bunun nereye varacağını daha iyi bilirler diye sorayım. Yani bizden daha iyi bilirler. Ben sultanım ya ben şey yapabilirim, ben yönetiyorum ve ben nereye istersem oraya geleceksiniz diye. Ve böylelikle hayır, bu yolu tanıyan kişi takip edeceğiz diye devam edelim. Ve böylelikle de yani onlara karşı güvencemiz artıyor. Şu anda askerimizi şuraya sürelim. 1242. Şuradan da şunu otomatiğe bağlayalım çünkü her şeyle uğraşmak istemiyorum. <clears throat> Ve bir yerde durduğumuz için, dinlenmek için ve oraya da çadırımızı kurduğumuzda üzeri yırtık, pırtık bir yaşlı bir adam bizim çadırımızın yanına, o da bir çadır kurdu ve <clears throat> o adam bizde ricada bulundu ve bize bir hadis anlatmak için.
Ve böylelikle de bir suyumuz ve de bir ekmeğimiz var mı diye onu soruyor. Evet, şu anda da adamı, yaşlı adamı dinleyelim. Bir 36'da altın verelim. Bakalım. İhtiyar adam diyor ki ne? Ebu Bekir Sıddık şöyle buyurdu. Allah'ın peygamberi şöyle buyurdu ki sallallahu aleyhi ve sellem, eğer bir insan başka bir insan haksızlık yaptığını görürse ona da uyarmazsa böylelikle Allah onu cezalandıracak diyor. Evet. Mesela burada demek istiyor ki ne, bir kimse haksızlık yaptığı zaman ona uyarmazsanız ya da onu engellemezseniz Allah o kişiyi cezalandıracak. Elhamdülillah. Böyle böyle de diplomatik kazanıyoruz. Şu anda 1713 askerimiz şimdi 503 askerin üzerine gidiyor. Ve şu anda savaş şurada başladı. Evet, şu anda Mekke'ye geldiğimizde yolculuk elbisemizi ikram elbisesiyle değiştirdik ve ikram elbisesini şu anda üzerimize giydik. Bu ikram elbisesi şu için, şu anlama geliyor. Yani herkes aynı gözüksün diye. Çünkü Allah katında zenginin veya fakirin bir farkı yok. Anlamını taşımaktadır ikram. Onun için yani kral da olsan, fakir de olsan Allah katında hepimiz eşitiz. Gerçekten buradan kendimi çok iyi hissediyorum. Ve şu anda kendimiz Kabe'ye geldik ve tavaf etmek için. Böylece Kabe 7 kere etrafına dönülmesi gerekir. O siyah taşın, yani şu Kabe'nin ve her bir dönüşümüzde şöyle buyuracaksınız. Lebbeyk, yani ben onu Arapçasını okuyayım. Lebbeyk Allahümme lebbeyk innel hamde vel nimete leke vel mülk la şerike lek. Bu demektir ki Allah büyüktür, Allah büyüktür, Allah büyüktür. Yani Allah'ım buyur, Allah'ım buyur anlamında kısacası Türkçesini açıklayabilirim de. Ve her Böylelikle de her dönüşümüzde şunu basalım. Ve böylelikle de Hazreti İbrahim <clears throat> Mina'yı <clears throat> terk ettiğinde, Akaba'ya geldiğinde orada şeytan ona gözüküyor ve Gabriel yani Cebrail aleyhisselam ona şöyle buyuruyor. Ona 7 tane taş at ve 7 taştan sonra o senin önünden kaybolacak diye. Ve böylelikle şeytan taşlamayı da tamamlıyoruz ve böyle de 15.000 piyet kazanıyoruz. Ve böylelikle de eve doğru yolculuk yaptığımızda çöl fırtınası ile karşılaştık. Ve gerçekten de böyle de bu çölde de hiçbir korunmak amaçlı hiçbir şehir bulunmadığını söylüyor. Ve sadece yapacağımız şey burada Allah'a bağlanıp Allah'a dua etmektir. Ve böylece Allah'a dua etmek için, namaz kılmak için namazımızı burada iade ediyoruz. Ve böylece sabah olduğunda da kendimizi ertesi gün daha da güçlü hissediyoruz diğer günlere bakarak. Ve bugünü de hiçbir zaman unutmayacağım. Böyle de 15.000 piyet yine kazanıyoruz. Piyet dediğimde şurası. Ve şu anda askeri yenildi. Şu anda Calatrava'yı şu anda kuşatıyoruz 15.000 askerle. Şuradan da 2300 askeri de şunun üzerine gönderelim. Evet, burada da neymiş?
Ve kendi sarayıma geldiğimde çok değişik bir insan olarak cidden sarayıma geldim. Ve Allah'a daha da yakın olduğumu ve daha da inançlı olduğumu hissediyorum. Ve şunu da söylüyorum ki ne? Allah birdir ve Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz onun kulu ve elçisidir. Ve böylelikle de benim hanım benim ülkemi idare ettiği için ben gittiğimde ve ben geri geldiğim için benim hanım şu anda krallıktan niyetten aşağı iniyor ve kral olarak ben sultan olarak yeniden görevin başına geliyorum. <clears throat> Evet, şu anda 407 askerle şu anda savunmada ve gördüğünüz gibi de şurada görebilirsiniz. Hacca gittiğim işaret şu. Takip edelim. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım bizim burada vezirlerimiz falan hepsi memnun bizden. Şu anda kalif de şu anda bizden memnun. Şu anda asker de kendisi çekmiş bulundu. En iyisi şuraya gelin yardıma. Daha çabuk bitsin. Şu anda 53.000 altınım var. Dekadensim biraz yüksek ama yakında o da düşer. Aslanlarım benim, şu anda bize ayaklanma yapan şu şerefsizi. <clears throat> Neymiş? Şeyh Abdullah 23 yaşında ve neymiş? Niçin bizi ayaklanma yapıyor? Bizden Emirat Cordoba'yı istiyor. Avucunu yalar diyelim. Ya biz ona niçin verelim Cordoba'yı, değil mi? Ondan sonra da burada bölüneceğiz. Bölünmek de bizim içimize gelmiyor. Evet. Şu anda kuşatma burada süre koysun. Evet, şu anda neymiş?
Şu anda esir yani teslim olacağını söylüyor. Biz burada 100 prestij kazanıyoruz. Kabul edelim ve bunun kellesini uçuralım diyelim arkadaşlar. Şu anda savaş bitti. Ve şu anda da Şeyh Abdullah esir alındı. Kendi askerlerimiz tarafından. Ve askerlerimizi yetten tamamen gönderelim. Şimdi hapishaneye gidelim. Hapishanede gördüğünüz gibi kendisi esir. Onun için bize ayaklanma yaptığı için bizim gözümüzde bu. Ne? Hain ve bize karşı savaş açtığı için biz hiç iyi onu görmüyoruz. Onun için de böyle hainleri abi kafasını uçurtalım. Ve o öldüğü için burada onun oğlu devam edecek. Evet. Şu anda bizim hanım 16 yaşında. Ben de 16 yaşındayım. Vazalımız var. O da 21 yaşında. <clears throat> Umarım bir oğlumuz olur diyelim. Ve burada böylece bizim kraliyetimiz de burada devam eder. Şunları çekelim. Demiş 16 yaşında Selma burada Emirat Abdülaziz tarafından idam edilmiş. Şu. Evet, şimdi biraz bekleyelim bakalım. Bunlar ne yapıyor? Bunlar savaş içerisinde kime karşı? Bunlara karşı. König Alfonso'ya karşı. Demek ki kendi şeysi ayaklanma yapmış. Onun için arkadaşlar bugünkü partımı burada bitiriyorum. İkinci partta görüşmek üzere.